Bunu yarım saat bir şey yemeden.
Yeniden destan yazmaya büyük gün geldi. Milletine sevdalı Manavgat yüzyılının mimarı, Cumhur İttifakı Manavgat Belediye Başkan adayımız Profesör Doktor Süleyman Okudan projelerini açıklıyor. Yarın saat on sekizde Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilecek olan proje lansmanı ve Merve Özbey konserine tüm halkımız davetlidir.
Oradayım, tamam mı?
Hı hı. Orayı bize et.
Lan Sinem hocam değil mi? Hocam nereye gidiyorsunuz? Dersiniz var. Hocam bizim de dersiniz var. Nereye gidiyorsunuz?
Oy, Brawl Stars oynuyor.
Kim bu vatandaş?
Oo, Leon'u var lan.
Bakalım ne? Bekle. Ya şimdi paşayı göstereceğim sana göre. Ağzımı açtıracak ya.
Oy, erkek. Kaç kupası?
Şeker mi atıyor lan?
Birazcık duvar attın sanki ama.
Otomatik şeyle oynuyor lan bu.
Otomatik de oynamıyor lan.
Otomatik de oynuyor.
Hayır.
Mal nişan değil şeyi.
He, onu otomatik oynuyor. Evet.
Anam.
Kılıf nerede?
Adam Brawl Stars oynuyor oğlum, adama karışma.
Ya.
Ulti kullansana.
Öyle ya.
Öldüm bunun yüzünden.
Ö- ulti kullandı zaten.
Niye selam vermiyorsun Kuzey?
Kaç kupasın?
Kaç kupa bakalım?
Of.
Şüphelendir biri. Koymuşum ben iki bin yirmi bindim.
Oo, Kuzey de iyi.
Sen Brawl Stars mı oynuyorsun?
iki bin yirmi bin mi? iki bin yirmi bin.
Ha, hayır oğlum, yirmi bindim. kırk.
Sende maskeli adam var mı?
Ay koymuşum benim daha fazla.
Sende maskeli adam var mı?
Ta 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 ta.
Lan pi.
Gel bakayım şöyle senin darbuka yapalım. Ta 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 ta
Bekle bekle. Adamda pi.
Hadi ben gidiyorum Kuzey.
ta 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 ta.
Çocukta pikte, oyn- pikte oynayan kadın var ama.
Kulağımı da çekmedin ha.
O ne lan?
Pikte oynayan kadın. Oha terbiyesiz.
Hadi ver. Vallahi döverim. Bak.
Lan çocuğun üstüne düştüm.
Gerizekalı. <laughs> Ya oğlum yürü git. Ya oğlum yürü git ya. Tamam tamam. Aa! Gel gel sana bir şey yapacağım gel.
Hayır.
Ya.
Gel boynu tutayım.
Böyle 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 yapacağım ya.
Hayır vallahi öyle yapmayacağım. Gel boynu. Senin var mı?
Var.
<laughs>
Ya çok çok az var.
Ah! Memduh.
Bunda çok var ama. <laughs>
Dur vallahi yapma.
Tamam bırak lan kolumu elim bacağımı.
Uf. Oğlum adam ultisi var ama. Kaç.
Kardeşim ben, ben oynasam senden daha iyi oynarım be. Adam ismi ne? Bro. Dostu. Erkek be, isme bak.
Oo, Brawl Stars'çı.
Aynen geçen gün seni biriyle geçen
Ya git.
Şey değil mi? Yakında gelsen teklersin ha.
seni geçen gün biriyle gördüm.
Kiminle?
Ultisi var.
Bir kız vatandaşla.
Ha?
Bir kız vatandaşla. Adını ne bileyim oğlum, onu sen biliyorsun.
Nasıl?
Brawl Stars abi, Brawl Stars abi, Brawl Stars abi.
Nasıl <laughs> kız?
Oy, a, oy, oy, Brawl Stars abi.
Sait gelmeseydin.
on rütbe lan.
Kaç dostsun?
Wow.
dokuz bin otuz
Erkenci.
Kaç kupasın?
beş.
Gelmeseydin bir de terbiyesiz telefonla oynuyor.
Kaç kupasın Brawl Stars abi? Kaç kupa?
dokuz bin otuz beş.
Oy.
İnternet kafeden mi geliyorsun Sait?
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Brawl dostu. Oy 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 sapla.
Kanki.
Ya bir dur. Brawl Stars'ta yirmi altı bin kupam var.
Gel o tarafa gidelim.
O tarafa gidelim.
O taraf.
Ne?
Benim de otuz. otuz üç bin kupam var. Benim de.
Brawl Stars abi çok güzel oynuyorsun. Bana da öğretir misin?
Kaç karakterin var?
Oy.
Hepsi, hepsi var.
Oy, Brawl Stars abi
Ne?
Hepsi var.
hesapladı.
E bot.
Para veriyorum ben. Ne?
Kızdı bak sana adım.
Ama bütün karakterlerin varsa otuz üç bin kupaysan botsun yani.
Lan daha yeni açtım hesabı. üç ay oldu.
Tamam.
üç üç diyorum işte. Bir, bu, iki buçuk.
Tamam, bütün karakterlerin olup da e, üç bin ay otuz üç bin kupaysan yani.
Gel ve yenilirsem şerefsizim.
Tamam mı?
Brawl Stars abi alana giriyorsun. Brawl Stars abi. Çağlayan'da mı okuyorsun Brawl Stars abi? Hangi öğretmenin ne?
Uf, oto basıyor abim be.
Öldün.
Hüma Karadağ mı? Soyer mi? Ne? Cemal mı? Ne?
Kaçıncı sınıfsın?
Çocuk on kupa oldu
Dördüncü.
Kaçıncı sınıf?
anasını.
üç de e, bu arada sadece giriyor.
Bana ne?
Kaçıncı sınıfsın? Oğlum kaçıncı sınıfsın diyorum.
En yüksek rütbeli karakterin kaç?
Ya işte cıksını.
Hı?
Çocuk cevap vermek istemiyor.
En yüksek rütbe.
Allah şunu.
Tamam.
Hı?
yirmi beş be.
Cidden yirmi beş mi? Sen kaç kupasın?
Evet. Ee, otuz iki bin.
Sen de botsun o zaman oğlum.
Niye?
yirmi beş rütbe ne? Benim otuz.
Ya bir git oğlum.
İnanmazsan inanma.
Domalda koyayım.
Uy.
Aa. <laughs>
Çocuk.